Günaydın, günaydın. Yeni bir günden herkese selamlar. Bodrum'un ikinci partına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bayramın birinci günü. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hepimiz için, ülkemiz için mutlu, huzurlu bayramlar diliyorum. Hazırlandık, kahvaltı yaptık. Şöyle minik bir atıştırdık. Dünkü kebaptan dolayı böyle çok acıkmamıştım gerçekten. Burak da çok acıkmadı. Otelden çıkış yaptık ve şimdi bir kahve içmeye geldik. Merkezde gibi Bodrum'a gidiyoruz. Önceki Bodrum vlogumu izlediyseniz bilirsiniz. Biz orayı çok seviyoruz. Çok da güzel böyle konsept bir yer. Kahvemizi orada içeceğiz. Bugün iki tane lokasyonumuz var. Gümüşlük'e ve Yalıkavak'a gideceğiz. Bir kahvemizi içelim. Daha sonra günün detaylarını konuşuruz. Gibi'ye kadar gittik. Maalesef saat on ikide açılıyormuş. Bayağı da vardı açılmasına, kırk beş dakika falan beklemek istemedik. O yüzden kalenin oradaki dün geldiğimiz yere geldik. Büşralarla geldiğimiz. Önceki vlogda izlemiştiniz Gaia. Buranın manzarası da çok güzel zaten. Tam denizin dibinde. Burada şimdi bir kahvemizi içelim. Biraz dinlenelim. Ondan sonra günü planlayalım. Merkezden otuz dakikalık bir araba yolculuğu yaptık. Şimdi Gümüşlük'teyiz. Yolda mini bir yağmura da yakalandık ama burası günlük güneşlik. Bayağı da sıcak. Zaten saat yediye sekize kadar da güneşli gösteriyor. Karşıda bulutlar var gerçi ama. Şimdi sahile doğru iniyoruz. Belediyenin işletmesi var. Öyle bir kafesi var. Önce bir orada otururuz gezdikten sonra. Acıkana kadar biraz orada takılırız diye düşünüyorum. Daha sonra bir iki tane mekan belirlemiştim ben burada. Onlardan bir tanesine gideriz. Büyük bir ihtimalle ama Tuz Duman'a gideceğiz. Çünkü araştırıp gelmiştim. Camları da kapatınca sıcak oluyor.
Güneş yakıyor.
Burası Gümüşlük'ün köy içisi diye geçiyor. Ya da eski Gümüşlük mü? Şöyle sağlı sollu mekanlar var. bir saat seksen T L, iki saate kadar yüz otuz T L'ymiş.
Aynen.
Belediyenin otoparkına giriyoruz şimdi. Otopark arabayı bıraktık. Hava çok güzel. Yağmurdan sonra böyle bayağı sıcak oldu. Şimdi çarşı kısmına doğru geçeceğiz. Biz daha önce buraya beş altı sene falan oldu galiba geleli. Şurada böyle küçük küçük dükkanlar var. Bakalım onlar açık mı? Böyle hediyelik eşya satan falan. Bazılarının kapalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü henüz sezon başlamadı. Evet, kapalı. Hepsi açılmamış daha. Hatırladın mı aşkım burayı?
Hmm.
Çoğu kapalıymış ya. Nisan'ın ortasına doğru sezon başlar herhalde. Bu taraf açık ama. Merhaba. Bu gerçek inci değil mi? Arpa inci. Ne kadar demiştiniz?
Evet, bin, bin.
Bin. Ben bunları sürekli takıyorum. Hani yanına bir renk istedim.
Şu işte doğal taşlar gerçekten hiçbir şey olmaz.
Ama
Çok güzeller, kibarlar. Güneş taşıymış.
güneş taşı.
beş yüz seksen T L.
Evet, bu da olabilir. Apatit.
Duruşu daha farklı ya.
Bu da mı beş yüz? Ha, beş yüz yetmiş beş.
Biraz çıkmış.
Ben buna karar verdim. Bir anlamına da bakayım.
Vermiş olduğu enerjideki titreşimlerden dolayı vücutta dinçliği ve dinginliği sağlar. Geçmişte yaşanmış kötü enerjiyi unutur.
Süper. Daha ne olsun. <laughs> İncimin yanına çok güzel olacak. Biraz daha kısaltalım mı? Şöyle olsun.
Bu iyi mi?
Bu çok iyi.
Tamam. Zincirini gene koyunca. Tezgahları belediye bize daha yeni verdi. Yani bir hafta olmadı.
Sezon ne zaman başlıyor yani burada?
Aslında sezonumuzu açtık.
Değil mi?
Ama bayramda yağmur diye tadilat yapılacak. Belediye yeni verdi ya. İnsanlar bayramdan sonra ancak tadilat yapmaya geliyor.
Doğru. Şöyle bir doğal taş aldım arkadaşlar. Biraz da kısalttık. Çok da güzel oldu. Şöyle üçlü artık uzun bir süre takarım ben. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Güle güle kullanın efendim.
Sağ olun. Bodrum Belediyesi Gümüşlük Kafe. Evet, buradan bahsediyorum. Soğuk bir şeyler içelim tabii, yer bulabilirsek. Belediye kafeye oturduk. Şöyle fiyatları hem size göstereyim hem de beraber bir şeyler seçelim. Yemekler de var. Ana yemek, kahvaltı, tost. Fiyatlar da genel olarak bu şekilde ama biz şimdi soğuk bir şeyler içeceğiz. Ben limonata istiyorum aşkım bir tane. Ya da şey, Bodrum mandalina gazozu. İkisinden biri. İkisi de yetmiş T L'ymiş. Bir de su istiyorum. Sen ne içeceksin?
Bodrum mandalina gazozu içeceğim. Sen şeker ilavesiz mi normal mi?
Normal canım, normal olsun. Manzaramız da bu şekilde. Oh, mis gibi de hava açtı ya. İnşallah böyle devam eder. Karşıdaki bulutlar inşallah yağmur bulutu değildir. Hemen sol tarafta da birazdan yürüyüş yaparız zaten. Tavşan Adası var. Biz sahil boyunca yürüyoruz. Tuz dumana bir bakacağız. Henüz acıkmadık ama acıktığımız zaman orada yemek yiyeceğiz. Yazın buralar mekanların önünde büyük bir ihtimal şezlong şemsiye atılıyor. Tatilciler buralardan yararlanıyorlar ve hemen karşısı Tavşan Adası. Tavşan Adası'na da şöyle yürüyerek geçiş var aslında. Yani su çok engin. Hatta iki kişi şu ortada yürüyor. Çünkü buranın suyu bayağı sığ. Yazın da tam çekiliyor. O yol tam belli oluyor. Şu anda belli değil ama adaya kadar şöyle yürüyerek geçebiliyorsunuz. Yemek yemek istediğimiz mekanı bulduk. Buraya tekrar döneriz. Biraz daha yürüyüş yapalım da.
İsmi çok güzel ya, Tuz Duman. İzlediğim kadarıyla böyle bayağı imza lezzetleri var.
Şimdi bir bakayım bakayım ustadan.
Tam senlik, senin kalemin. Biraz önce oturduğumuz belediye kafenin arka tarafı, şu ön tarafta oturmuştuk. Burak lavaboya girdi, onu bekliyorum. Ortam da bayağı kalabalıklaştı. Havada çiçek gibi zaten. Tek sıkıntı yağmur yağdığı için yerler çamur. Onun dışında çok keyifli. Bir tez dondurmacısı burada da varmış. Hemen belediye kafenin arka tarafında. Nazar değdirme hızım iki saniye falan ya. Biraz önce daha hava çiçek gibi dedim ve yağmur yağmaya başladı. <laughs> Çok güzel gerçekten ya, çok mantıklı. Bayram kombini de böyleydi arkadaşlar ikimizin de. Ama gösteremedik tabii, boy aynası olmadığı için. Şuraya çıksam nasıl olacak? Mekanların bir tanesi böyle bir ayna yapmış. Instagram'dan takip ediyorsanız bütün kombin storylerini gördünüz zaten. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Planlarımız iptal arkadaşlar. Öyle bir yağmur başladı ki yani kendimizi zor attık bu kafeye. Bekliyoruz şu anda yağmurun dinmesini ama dinecek gibi değil. Ciddi bir sağanak yağmur var. Göstereceğim zaten size de. Herkes kaçıştı, kimse kalmadı. Böyle sıcacık çay söyledik, çay içiyoruz. Ya böyle de keyifli ama Gümüşlük'te yemek yeme planı iptal oldu. Şimdi düşünüyoruz acaba ne yapsak diye. Her türlü şu anda bu yağmurun dinmesi gerekiyor. Ancak arabaya öyle gidebiliriz. Ama şu an keyfimiz yerinde ya. Acıkmadık da. Acıktın mı sen?
Yok aşkım, ben açıkmadım.
Ben de acıkmadım. Bekliyoruz. Şurası belediye kafeydi zaten. Ön tarafında oturmuştuk ya. Bakın orada da şöyle göstereyim, kimse kalmadı. Başka alternatif planlar düşünüyoruz bakalım. Yalıkavak'a gidecek miyiz?
Sen bilirsin aşkım.
Yarın da gidebiliriz, olmadı. Bakarız. Arkadaşlar yağmur durdu. Bir anda böyle güneş falan açtı. Biz de planımızı iptal etmeyelim dedik. Göstermiştim zaten size. Tuz Duman'a geldik. Burası o kadar kalabalık ki böyle zar zor iki kişilik yer bulduk. Siparişimizi vereceğiz şimdi. Şöyle menüyü size de göstereyim. Sonra zaten self servismiş. Burak hemen siparişlerimizi verecek. Biraz denizden uzağız ama burada keyif yapacağız artık. Menüyü göstermeden önce şöyle ortamı göstereyim size. Evet, menüde kesinlikle bu arada imza lezzetler var. Ortaya Bodrum mandalinalı ızgara kereviz söyleyeceğiz. Fiyatı üç yüz altmış T L'ymiş. Şunu seçtim. Fırın kaburga sandviç, yanına patates cipsi varmış. Fiyatı yedi yüz on beş T L. Burak'ın ana yemeği ise Arnavut ciğeri olacak. Biz bunu zaten buraya gelmeden önce seçmiştik. Çünkü imza lezzetlerinden bir tanesi. Vlog'ta da izlemiştim. Onun da fiyatı altı yüz elli T L'ymiş. İçeceklere bakacağız. Zaten alkol kullanmıyoruz. Genel olarak fiyatlar içeceklerde de bu şekilde. Mekanı bir de bu açıdan göstereyim size. Şöyle yer boşalınca oturduk. Burak şimdi yemeklerimizi getirdi. Çünkü self servis çok lezzetli görünüyor.
Şöyle yapabiliriz aşkım. Ben servis açayım.
Tamam. Kaburgalı sandviçimiz
Arnavut ciğeri burada.
ve mandalina soslu kerevizimiz. İçecek istemiyorsun.
Yok aşkım.
Ben de istemiyorum. Hemen bir deneyelim bakalım. Yağmur durunca böyle insanlar dışarı çıktılar ve çok güzel bir gün batımı var. Bu manzaraya karşı yemeğimizi yiyeceğiz. Cidden çok mutluyum şu anda. Bugüne kadar yediğim en iyi şeylerden bir tanesi.
Burak kasaya geçti ödeme için. Ben de dışarı çıktım. Size hem manzarayı göstereceğim hem mekanı tekrar dışarıdan göstereceğim. O kadar lezzetliydi ki gerçekten imza tabaklardı. Aşırı da pahalı değil, ortalamaydı fiyatlar, gösterdim zaten. Gerçekten böyle bayıla bayıla yedik. İyi ki yağmur beklemişiz. İyi ki durduğu zaman fikir değiştirmemişiz. Eğer Gümüşlük'e gelirseniz, yolunuz buraya düşerse mutlaka bu mekana uğruyorsunuz arkadaşlar. Kaydediyoruz bu mekanı. Ve şöyle gün batımının da güzelliğini göstermek istiyorum. Ya gerçekten buranın şu anda güzelliğinden gözlerim doluyor ya, ağlamak istiyorum. Bir yanda şöyle gün batımının olması, bir yanda şurada dağların üzerinin böyle dumanlı sisli gibi olması. Şuradaki küçük tekne mesela beni çok mutlu ediyor. <laughs> Manzara çok güzel. Yağmur durunca böyle herkes kendini dışarıya attı. Yazın mutlaka şu zamandan daha keyifli olacağına eminim. Yolumuz buraya tekrar düşerse kesinlikle bu mekana tekrar geliriz yani. Yağmur canları biraz sıktı ama planı bozmayacağız. Yalıkavak'a doğru geçiyoruz. Bugün akşam yürüyüşünü Yalıkavak Marina'da yapacağız. Oraya da hiç gitmemiştik. Türkbükü'ne gitmiştik ama Yalıkavak'a hiç gitmemiştik. Bakalım oralar nasılmış. Yalıkavak Marina'dayız. Burada akşam yürüyüşünü yapacağız şimdi. Ama gün batımının güzelliğini size göstermek istiyorum. Kıpkızıl bir gün batımı var. Renklerin dansı resmen böyle. Kırmızı, pembe, mavi. O kadar güzel görünüyor ki. Böyle yol boyunca yürüyeceğiz. Biraz burayı keşfedeceğiz. Bakalım neler varmış. Hep ününü duymuştuk Yalıkavak Marina'nın. Bir de kendimiz gelip görelim dedik. Ama cidden çok güzelmiş. Günaydın, yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Bodrum'da son sabahımıza uyandık ve çok rüzgarlı. Şöyle saçımı makyajımı yaptım ama tel tokalarla saçımı tutturdum. Çünkü uçuşuyor. Bugün otelde kahvaltı yapmak istemedik. Gelmeden önce ben bir mekan bulmuştum. Chives Bakery diye bir yer, böyle e, el yapımı ürünleri var. Aynı zamanda artizan bir mutfak. Şimdi orayı bulmaya çalışıyoruz. Aslında biliyoruz da yavaş yavaş gidiyoruz. Kahvaltımızı otelde yapmayalım dedik. Zaten son günümüz. Yani bugün de kalacağız. Yarın sabah artık Adana'ya doğru döneceğiz. Bugün genelde merkezde takılacağız. Bugünü zaten böyle biraz off bırakmıştım. Dün kahve içmeye gibiye gidememiştik. Bugün gideriz. Kahvaltıdan sonra artık. Zaten on ikide açılıyor gibi de saat on iki saatimiz var. Tam olarak şöyle çılgın bir rüzgar var. Bugün hava durumunda da zaten Aşırı rüzgarlı gösteriyor. Mekanda karşısı Chives Bakery. Burak da arabayı park etmeye gitti şimdi. Biraz dinse aslında rüzgar, havanın durumu, sıcaklığı iyi. Çok tatlı bir yermiş ya. Güneş olsaydı dışarıda otururduk. Tam dışarıda oturmalık değil mi? Mekan aşkım.
Evet.
Yani keşke güneş olsaydı ya da rüzgar olmasa bu kadar. İçeriği de şöyle bir göstereyim size. Menümüz de geldi. Cafe Chives kahvaltı dört yüz yirmi T L'ymiş. Avokado püresi, çırpılmış yumurta, domates salatası, zeytin. Tamam, bence okey. Ben bunu istiyorum. Çok güzel kokuyor. Tam istediğim gibi. Ve gayet yeterli. Özlemişim böyle bir alternatif kahvaltıyı.
Ben de özlemişim gerçekten.
Kahvaltımızı yaptık, çıktık. Mekan çok tatlıydı. Kahvaltı çok lezzetliydi. Bayıldım, böyle tam istediğim gibi alternatif bir kahvaltı oldu. Gibi'ye çok yakınız ön tarafımızda ama çok rüzgar olduğu için arabayla gitmeye karar verdik. Orada bir park savaşları yapacağız, bakalım park yeri bulabilecek miyiz?
Burada buzlu ve karamelli magnolia var. Cookie, çikolatalı fındık parçacıklı eklerim var.
Çilekli magnolia olsun bir tane.
Tabii ki.
İki servisli alalım biz.
Tamamdır.
İçeride çok güzel bardaklar beğendim. Çıkarken bir sen de bak. Bu rüzgar bugün dinmeyecek ya. İnanılmaz rüzgarlı. Şöyle iç kısımda oturduk. Bizden başka da kimse yok arkadaşlar. <laughs> Daha önce geldiğimizde de şurada oturmuştuk. Hatta güneşten oturamıyorduk. Yani yaz ayında kesinlikle bir başka ya Bodrum.
Olsun aşkım, bu sezonda görmüş oldum.
Evet. Bugün hava o kadar rüzgarlı ki bütün planlarımızı iptal ettik. Kahve içtikten sonra otele gittik, dinlendik. Hatta otele giderken ben şöyle bir bandana aldım. O kadar rüzgarlı ki saçlarım karman çorman oldu zaten.
Belki rüzgardan sesim gelmiyordur şu anda. Şimdi yemeğe çıktık. Arka pizzaya gidiyoruz. Gelirken de önüne baktık. O kadar sıra vardı ki. İnşallah girebiliriz. Rezervasyon da almıyorlar. Böyle sırası gelen bekliyor ve giriyor. Bakalım biz de merak ediyoruz. Girebilirsek hep beraber zaten deneyimleyeceğiz. Önünde büyük bir ihtimalle bekleyeceğiz. Dışarıdan size de gösteririm. Pizzacıya geldik. Tam böyle köşede arka pizza ve manzarası da çok güzel zaten. Şimdi önündeki sırayı göstereceğim. Burak önden gitti. İsmimizi yazdıracak. Burada bekleyeceğiz sıramızı. Bakın şöyle sıra var. İki saat mi? Bekleyelim. İçerisi de böyle. Sıra bize iki saat sonra gelecekmiş.
Tamam, saat altı buçuk, sekiz gibi.
Kırmızı işaretli tabelada yazıyor zaten Michelin ya da Michelin. iki bin yirmi beş Şubat iki bin yirmi beşte bu lezzet ödülünü almış. Aşırı acıkmadım ben. Bir buçuk iki saat beklenir.
Ortalama ne yeriz ben ona bakıyorum.
Peki bizim mekana gidelim mi?
Olur, gidelim.
Bir buçuk saat bekleyeceğiz. Burak'ı arayacaklarmış zaten. O arada hem biraz yürüyüş yapalım dedik. Bodrum vlogumu izleyenler bilirler. Böyle bornoz aldığım bir yer var. Bir abla var. Bodrum bornozu. Denize bornoz almak istiyorum. Belki kendi bornozumu da yenileyeceğim. Böyle yazlık bornoz. Yürüyüş yaparken bakmıştık. Kapalıydı. Belki şimdi açıktır diye tekrar oraya doğru yürüyoruz. Açıksa alışveriş yapacağız. Yoksa biraz daha şöyle yürüyüp Gaya'ya oturup sıramızın gelmesini bekleriz. Aa, açık mı? Yok.
Aa, kapalı.
Açık değil. Pico Chase. Ah be abla. İki gündür geliyoruz kapalı. Şunu çok beğendim. Bunu alırdım. Denize de böyle küçük bornozlardan bir tanesinden alırdım. Gaya'da oturduk, Türk kahvesi söyledim. Sıramızı burada bekleyelim dedik. Ve dışarıdaki fırtınayı izliyoruz. Size de göstereceğim. Denizi izlerken rüzgarın şiddeti çok daha net. Bakar mısınız? Rüzgarın sesi bile duyuluyor olabilir şu anda. Ve kahvemi içerken Burak bana buradaki kütüphaneden bakın ne buldu. Denizin ebedi genci, Halikarnas balıkçısı. Bunun böyle hayatından kesitler var. Biliyorsunuz benim en sevdiğim yazar Cevat Şakir Kabaağaçlı'dır. Biraz kitabı karıştırırken şimdi kahvemi içeceğim. O arada ararlar herhalde. Sıramız geldi, yukarı kata oturduk arkadaşlar. Şimdi birazdan ortamı göstereceğim size ama hemen menüyü şöyle göstermek istiyorum. Ben şu yedi numarayı alacağım. Domates sos, mozzarella, ezine peynirli olan fiyatı üç yüz yetmiş beş T L'ymiş. Burak da carpaccio alacak. Şu yirmi bir numarayı alacak. Onun da fiyatı altı yüz beş T L. Ortaya bir salata söyleyelim dedik. Şu Bodrum salatasını alacağız. Onun da fiyatı yüz otuz beş T L'ymiş. Şimdilik bunları seçtik bakalım. Pizzaların da şöyle genel fiyatını göstereyim size. Durdurup bakabilirsiniz. yüzde on servis ücreti varmış. Benimki tam istediğim gibi geldi. Seninki de bence tam istediğin gibi geldi. Herkes mutlu şu anda. Böyle tam bir Akdeniz pizzası benimki. Ezine peyniri, domatesli, biberli. Bodrum salatası dedikleri bu şekildeymiş. O da çok güzel görünüyor. Tadına bakacağız. Ve Burak'ın dana carpacciolu pizzası. Şu an çok mutlu. <laughs> Ortam da bu şekildeydi arkadaşlar. Biz teras katındayız.
Şöyle göstereyim hızlıca. Şurada bir barı var. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Ortam çok karanlık ve sesli ama pizzadan kesinlikle bahsetmem gerekiyordu. Yediğim en iyi pizzalardan. Eğer yolunuz buraya düşerse kesinlikle kaydettiğimiz mekanlar arasına girdi. İlla Bodrum merkezde olmanıza gerek yok. Yakın böyle beldelerdeyseniz bunu yemeye kesinlikle gelin. Bu konuda bana güvenin. Acılı zeytinyağı biberlerle yapmışlar. O kadar güzel oluyor ki pizzayla. Evde ben de yapacağım bunu. Yeni bir günden herkese selamlar dostlarım. Saat on birdeydi uçağımız. Adana'ya sağ salim geldik. Saat sekiz buçuk gibi yollardaydık aslında biz. Önce kiraladığımız aracı teslim ettik. Daha sonra da zaten check-in işlemlerini yaptık. Ama öyle bir sabaha uyandık ki rüzgar, fırtına, yağmur hepsi bir arada. Dün de zaten çok rüzgarlıydı ve inanılmaz kötü bir uçuş deneyimi yaşadık. Çok fazla türbülanslıydı. Zaten öyle olacağını biliyorduk çünkü Bodrum çok rüzgarlıydı. Adana'ya iniş yine biraz iyiydi de Bodrum bitirdi beni. Aşırı türbülanslıydı. Bir tık korkuttu. Neyse şimdi iyiyim ve bayramın son gününe yetiştik. Şimdi artık aileleri ziyaret edeceğiz. Ondan sonra artık evimize geçip dinlenme moduna alırız kendimizi. Ve ben hemen vlogu editleyeceğim, merak etmeyin. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık Bodrum vlogunu kapatmak istiyorum. Adana'da yeni vloglarda görüşeceğiz zaten. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, hype puanı vermeyi unutmayın. Ve kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Arkasında gerçekten ciddi bir emek var. Editlerde çok mesai harcıyorum. Bunun için lütfen beni motive edin. Sizleri çok seviyorum ve her zaman olduğu gibi takipte kalın. Görüşürüz.